Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün e, SkyWars serimizin ikinci bölümündeyiz. Neye Hypixel serverında hiç oyalanmadan direkt hani üç normal üç I S solo atalım. Huh, normal moda girelim hemen. Yine hiç denemeden geldim. Yani ısınmadan geldik. E, çekmeye başladım. İnşallah ısınırım. Şöyle hemen. Tamam. Şunu giyelim. Şunu alalım. Tamam. Hemen gidelim buradan. İki blok çekelim. Niye böyle bir şey oldu? Uy. Düşüyorduk. Abi oradan buraya yumurtanın amacı ne? Adam var. Onu chest yap, e, açarken. Uy. Oh, yine yenildik ya. Bu nedir ya? Gelen geçen hep kullanıyor. Gençler, bir dahaki bölüm Zula gelme olasılığı var. Atabilirsem Zula atacağım. E, atamazsam şey, e, şey derim, serimize devam edeceğiz. Şöyle alalım. Bu daha iyiymiş. Tamam. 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 Yemek acıkma durumu çok yok ama hani maç uzun sürdüğü zaman acıkma olasılığınız çok arkadaşlar. Şimdi adam bir de niye Of, bıktım ya Allah ya, bıktım ya. Şöyle tekrar e, e, normalimizin sonuncu bölümü. Sonra inse açacağız üç tane. Eğer videolar on dakikayı düşürmek istedim. Çünkü hani hepsinden üçer dakika yeter şimdilik. Hani ileriki zamanlarda çoğaltırım tabii ki de. Yani on beşer dakikadan fazla da yapma şey, olasılığım var. Hani upload hızım o kadar hızlı olsa yirmi dakika olsun. Ama hani yüklemesi YouTube'a çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ne kadar sürdü? Ee, birinci videoyu on beş dakika olduğuna rağmen şöyle ortaya gidelim biz direkt. on beş dakika olduğuna rağmen üç dört saatte yükledi. on beş dakikayı dört saatte yükledi. yirmi dakikayı beş saatte yükler. Gelecek mi? Şöyle alalım. Adam geldi. Abi nasıl olur ya? Neyse bir dahakine atmayalım ya, tamam. Neyse oynayalım şimdi.
Şuradan zıplayalım. İnse yine enişli eşyalar oluyordu. Yine farmer kit. Map idare eder. Şöyle. Şu an serçe parmağım sakat arkadaşlar. Bu C T R L shift basma olayları acıyor biraz. Tamam. Şöyle güzel setimiz var. Hafif kasmalar var ya. Bunun chunk mı? Chunk sekizde arkadaşlar ama neden oldu? Şunu patır kütür indirelim. Abi buradan da geldi. Abi ya son dakikada ittirdi ya. Arkadaşlar ben biraz chunk indireyim şöyle sekizde. Tamam. Uf, tamam. Bakayım biraz daha hani iyi gibi. Şimdi sıradaki elimize geçelim. Başladık. Lan altın elma yeme. Tamam. Tamam, en sevdiğim madde. Yay ve ok. Tamam. Şunu şöyle atalım. Hafif hafif kasıntılar var ya. Sevmedim. Abi çok kötü kasıyor. Adamlar falan. Şunu biraz yerleyeyim korksun. Şöyle. Neyse. Tamam sen gelmezsin derken. Lan kılıcımı attım. Kılıcım. Aldım. Abi bu nedir ya? Abi nasıl atarım kılıcımı ya? Parmağım acımasa daha güzel oynayacağım da işte. Hmm, bakalım şunu da şunu da alalım. Hadi böyle kazanalım. Hırs yaptım, böyle kazanacağım. Vallahi kazanacağım bak. Tamam. Arkadaşlar canım yirmi yirmi tane can var. yirmi tane can var. Oha, ben bu canla ortaya gitmem. Herkesin yirmi can bana özel mi? Kit gibi bir şey de değil. Abi, büyük ihtimal herkesin yirmi canı var. Evet, herkesin kırk canı varmış pardon.
Hayır. Ah, aldık. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, herkesin he, V I P'lerin oylarıyla galiba bu oldu. Çünkü V I P'ler böyle hani odadaki V I P'ler ya da e, Skywars'ta olan V I P'ler böyle bir karar alıp hani herkes onu tıklayabiliyor. Yani V I P'ler sayesinde bu el böyle olacak. Hadi bak bu elde de kazanalım. Hiçbir şey istemiyorum. Şuna da gideyim şöyle. Bitti. Güzel. Bunu da aldık. Adam bildiğim buraya büyü standı kurmuş lan. Vallahi. Şunu at. Lan tecrübe iksirini attım. Allah'tan altmış dört tane var. İyi. Şimdi şuradan şunu ittirerek şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Adam bize yay çekti. Sen kime yay çekiyorsun lan? Ha, sen kime yay çekiyorsun? Ha, sen kime yay çekiyorsun? Oo, Katniss. Katniss, Katniss. Katniss'a vurdu. Şimdi biraz enç basalım. Lan yanlış şeye tıkladık. Mouse'un pili bitiyor lan. Şöyle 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 şöyle. Adam bize mi geliyor? Yok. Yap yap yap. Elmaslar. Şöyle. sekiz. Ateş koruması nedir ya? Abi berbat. İnsan koruma üç, koruma dört verir ya. Ayaklara da basalım. Bir baş pantolona basayım bence. dokuz. Koruma bir. Hani idare eder. Demir pantolondan daha iyi. Biraz daha basayım. Tamam, bitti. Şimdi kafadan bassam, ayaktan bassam. Kafalığa basacağım çünkü kafalık daha mıydı? Neyse başta. Ah, bu da ateş koruması geldi. Yani setimiz idare eder. Şimdi kaç kişi kaldık? beş kişi kaldık. Hadi, pardon, elmas kaskı takmamışım. Uf, keskinlik, keskinlik. Keşke ört olsaydı birleştirseydik bunları. Güzel olurdu. Tamam. Adam alttan yol çekiyor da şunu oklayabilir miyim? Aynen. Oklarsam biter. Okladım ve düştü. Düştü. Vallahi düştü Katniss. Tek Katniss. Şurada da ortada bir adam var. Üç kişi kaldık. Güzel. Ova iki, ikide üçte iki yaptık. Adam bize büyük ihtimal ışın atabilir. Şunu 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 şunu. Ana şeyler oldu. Chestler yenilendi. Böyle bir şey var mı?
Tamam, taş al. Şöyle çıkalım yukarı. Adam bize mi gelmeye çalışıyor? Abi hadi ok. Abi, nedir bu ya? Neyse bir diğerlerine gidelim. Çünkü ok çıkmadı. Okun çıkması lazım. Ok olmazsa yes. Güç üçmüş. Bunu alalım. Tamam. Burada bize zehir gerek gerekmiyor. İki kişi kaldık. Adam büyük ihtimal bize Ender Pearl atma şansı var. Abi adam ortada ve çok iyi set kurmuş. Biz bu adamı öldüremeyeceğiz ama. Yani deneyelim sonuçta. Son elimizdi galiba bu da. Abi oklarımızı da bitirmeyelim. on beş tane kalmış. Şöyle gidelim. Bakayım. Başka adam gelmez inşallah derken. Dur bakayım. Abi adamı oklayacağım. Abi o da, o da beni okluyor. Onun büyük ihtimal güç beş. Hani çok fena canımı azaltabilir. Güç bir gereksiz. Tamam gereksiz. Adam çıktığım gibi bana şimdi Çin işkencesi yapacak. Abi, abi kılıca bak. Savurma kılıç vardı herhalde elinde şu an. Arkadaşlar bir bakayım ne kadar olmuş. on dakika olmuş arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.